Amca ne yapıyorsun burada tek başına?
Oturuyorum oğlum, oturuyorum. Seni bekliyorum. Gel. Karakola uğradım bugün. Komiser o serserinin ensesinde izledi. Yakalanması an meselesiymiş.
İnşallah amca. Emel nerede?
Bizdeydi. Süsen'le yemek yediler. Sonra Süsen gitti. Emel de ben yatacağım amca dedi, yattı. Ben de ne olur ne olmaz göz kulak olayım dedim çocuğa. O yüzden seni bekledim burada.
Ben gidip bir bakayım Emel'e.
Gitme. Konuşalım açık seninle. Oğlum. Bak ben seni çok iyi tanıyorum. Ağzın başka laf konuşuyor, gözün başka türlü bakıyor. Tamam anlıyorum seni. Hala çok öfkelisin. Bak, eğer kardeşimin intikamını alacağım diyorsan, benden gizli bir işler çeviriyorsan,
Amca tamam. Söz verdim, konuştuk.
söz verdin ha. Bak hatırlatıyorum bir kere daha, söz verdim. Güzelce okuluna git, derslerine çalış. Bak arkanda küçücük bir çocuk var. Kardeşini de kendinden mahrum bırakma. Tamam mı oğlum?
Tamam amca. Sen git hadi üşüme.
İyi tamam. Ben de gideyim yatayım. Sabah çok erken alacağım Şevval Hanım'ı. Birkaç saat olsun uyuyayım açık. Hadi.
Amcama da yalan söylüyorsun.
Benim de çok hoşuma gitmiyor, tamam mı? Ama ne yapayım? Anlatsam engelleyecek beni. Zaten gözü üstümde. Olcan da peşimi bırakmıyor.
Yani yine kendi bildiğini okuyacaksın.
Kimin kardeşiyim acaba? Sen de aynısını yaptın. Sana hala çok sinirliyim biliyor musun? Bana hiçbir şey anlatmadın. Anlatsaydım ben korurdum seni. Takılırdım peşine. Bir dakika ayrılmazdım yanından.
Ölümüne izin vermezdim. Yapamadım. Asiyem'i koruyamadım. Yapamadım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.